Gel buraya gel. Tamamen geleneksel yöntemlerle yapılmıştır. Emine ablam üreticisi. Burada elma pekmezimiz var. Zaten yaprağımız var. Ayva reçelimiz var. Bunlar bizim mısır unumuz. Gün darısı dediğimiz atalık tohumlardan yapılmış. Ortak Bahçe Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Kuzenlerimizle birlikte burada e, kooperatifimizin oluşumunu tamamladık. Hep birlikte e, kendi ürettiğimiz ürünleri burada işleyerek e, son tüketiciye aracısız olarak buluşturuyoruz. Burada zaten ana hedefimiz köylüde üre, köyde üreten tüm kadınların da bu e, aşamaya katılmaları ya da ev ekonomisine katkıda bulunmalarını sağlamak. E, tabii ki biz tüm satış ürünlerini yetiştiremiyoruz ama köyde e, yetişen ürünler var. E, bizim üretim olarak kriterleri bize uyan üreticilerden ürünlerini satın alıyoruz. Ya da e, kooperatifte bir faaliyet gösterme sırasında hep birlikte burada çalışma imkanı bulunacak. E, bu da onların ailelerine mutlaka bir katkı sağlayacak. Bunun yanında ana amaçlarımızdan bir tanesi de Doğu Karadeniz bölgesinde kadın kooperatifleri birliği oluşturmak. Eğer bu hedefimize de ulaşabilirsek birçok kadına hep birlikte dokunmuş olacağız.
Ve ilk olarak e, sosyal medya üzerinden satışlar yapmaya başladık. Çünkü amacımız e, Giresun'daki ürünlerimizi katma değer üreterek e, insanlara sunmaktı. Ve gerçekten çok beğenildi, çok tercih edildi. Özellikle fındık ürünlerimiz, e, pekmez ürünlerimiz ve e, mısır grubumuz, yani mısır unu grubumuz çok beğenildi, çok tercih edildi. E, bu süreç bizim için e, maddi olarak güzel bir e, süreçti. Ama daha da büyümek istedik, daha da büyümemiz gerektiğini düşündük ve gerçekten süreç bizi kooperatif olmaya ilerletti. E, neler yapıyoruz? E, fındık grubumuz var ilk olarak. Burada kavrulmuş fındık, çiğ fındık ve e, kabuklu fındık ürünlerimiz var. Mısır unu grubumuz var. Burada yine e, Gün mısırı, fırın mısırı ve mısır yarması dediğimiz bir ürünümüz var. E, pekmez grubumuz var. Elma ve armut pekmezi var bu grupta. Üzüm şırası var. Isabella üzümü. Bizim bölgemizde çok yetişen bir üzüm. O, ondan şıra yapıyoruz. Onu e, insanlarla buluşturuyoruz. E, aynı zamanda dönemin sebze ve meyvelerini de taze şekilde insanlara ulaştırıyoruz. Bunları biz şu anda özellikle İstanbul ve Ankara'ya çok satışımız oluyor. Sosyal medya üzerinden satışlarımızı yapıyoruz. E, Giresun'da da yavaş yavaş e, belli kafelerle, restoranlarla görüşmelerimiz ve işbirliklerimiz başladı. Onlara da daha çok yine acı badem kurabiyemiz, fındıklı acı badem kurabiyemizi ve reçellerimizi e, veriyoruz. Bunun dışında e, Giresun Belediyesi'nin satış noktasında, Çınarlar'daki satış noktasında e, birkaç ürünümüze ulaşabilecekler.